Ya Allah duası. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey her türlü noksan sıfatlardan uzak, bütün güzel isimlerin, yüce ve ezeli sıfatların sahibi ve her şeyin gerçek mabudu olan Allah'ım! Ya Allah! Kalplerde ilah olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Gizlide yalnızca Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Varlıkta ilah olarak yalnızca Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Kainatta hakiki varlık olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Varlıklar aleminde ilah olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Göklerde ilah olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Yeryüzünde ilah olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Dünyada ilah olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Ahirette ilah olarak ancak Allah vardır. Allah'ım, Ya Allah! Öncesi olmayan, bütün varlıklardan önce var olan evvel ancak Allah'tır. Allah'ım, Ya Allah! Varlıkların geçmesinden sonra da var olan, sonu olmayan ahir ancak Allah'tır. Allah'ım, Ya Allah! Her şeyin üstünde olan zahir ancak Allah'tır. Allah'ım, Ya Allah! Yarattıklarının görüşlerinden ve ilimlerinden saklanan, hiçbir gözün idrak edemeyeceği batın, gizli olan ancak Allah'tır. Allah'ım, Ya Allah! Mülkün sahibi ancak Allah'tır. Allah'ım, Ya Allah! Allah'tan başka görünen ve görünmeyen bütün alemlerin yegane sahibi ve yöneticisi yoktur. Allah'ım, Ya Allah! Bize La ilahe illallah'ın, Allah'tan başka ilah yoktur tevhid kelimesinin ilmini kolaylaştır.
Allah'ım, ya Allah, bize La ilahe illallah'ın hazinelerini aç. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın ihsan ve bağışını üzerimize saç. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın fazlıyla beni zengin eyle. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın izzetiyle beni şereflendir. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın süsü ile beni süsle. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın güzelliği ile beni güzelleştir. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın kemali ile beni mükemmelliğe ulaştır. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın kuvvetiyle beni güçlendir. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın ruhuyla beni destekle. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın ruhaniyetini bana amade kıl. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah kılıcıyla düşmanlarımı yok et. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah sergisine oturt. Allah'ım, ya Allah, ruhumu La ilahe illallah'ın bahçesinde gezdir. Allah'ım, ya Allah, bana La ilahe illallah'ın elbisesini giydir. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah'ın nurlarıyla taçlandır. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah'ın sofrasından doyur. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah içeceği ile sula. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın nurlarıyla kalbimi aydınlat. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah kelimesini söylememi devamlı kıl. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah kelimesiyle yaşat. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah kelimesini söyleyerek ruhumu al. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah kelimesiyle kabirden kaldır. Allah'ım, ya Allah, La ilahe illallah'ın kuvvetiyle ayağımı doğru yol üzerinde sırat-ı müstakimde sabit kıl. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah'ın korumasıyla cehennem ateşinden koru.
Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah'ın izzetiyle Firdevs-i Ala'ya girdir. Allah'ım, ya Allah, beni La ilahe illallah'ın nurlarının ışığında kerim olan cemalini çok görenlerden eyle. Allah'ım, ya Allah, Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Allah'ım, ya Allah, Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Allah'ın keremi, nimeti ve ihsanıyla müjdelenmiş, gönlü ferah bir mümin olarak yalnız kelime-i tevhid üzere yaşar, onun üzerine olur ve yarın kıyamette onun üzerine haşroluruz inşallah. Allah'ın rahmeti Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin ve arkadaşlarının tamamının üzerine olsun. Amin. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Allah rızası için El Fatiha. Dua-ı Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Allah, ma fil kulubi illallah. Allahümme ya Allah, ma fis sirri illallah. Allahümme ya Allah, ma fil vücudi illallah. Allahümme ya Allah, ma fil kevni illallah. Allahümme ya Allah, ma fil mükevveni illallah. Allahümme ya Allah, ma fis semavati illallah. Allahümme ya Allah, ma fil aradine illallah. Allahümme ya Allah, ma fid dünya illallah. Allahümme ya Allah, ma fil ahireti illallah. Allahümme ya Allah, la evvele illallah. Allahümme ya Allah, la ahire illallah. Allahümme ya Allah, la zahire illallah. Allahümme ya Allah, la batine illallah. Allahümme ya Allah, la malike illallah. Allahümme ya Allah, la melike illallah.
Allahümme ya Allah, yessir lena ilme la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, iftah lena kunuze la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, efid aleyna mevahibe la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, eğnini bifadli la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, e'izzeni bi'izzi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, zeyyini bizineti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, cemmilni bi cemali la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, kemmilni bi kemali la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, kavvini bi kuvveti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, eyyidni bi ruhi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, sakhir li ruhaniyete la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, ehlik a'dai biseyfi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, eclisni ala bisati la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, nezzih ruhi fi riyadi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, elbisni khil'a la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, tevvicni bi envari la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, ed'imni min mevaidi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, esqini min şerabi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, nevvir kalbi bi envari la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, sebbitni ala kelimeti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, ehyini ala kelimeti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, emitni ala kelimeti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, ib'asni ala kelimeti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, sebbit agdami ala sıratil müstakim bi kuvveti la ilahe illallah.
Allahümme ya Allah, ecirni minen nirani bihirzi la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, edkhilnil firdevsel a'la bi'izzeti la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, zidni bimüşahedeti vecihikel kerim, binuri envari la ilahe illallah. Allahümme ya Allah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Allahümme ya Allah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyha nahya ve aleyha nemut ve aleyha neb'asu qada. İnşaallahu minel mümininel mütmainninel müstebşirin bi ni'amihi ve keremihi ve fadlihi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli izleyiciler, kalplerimize huzur veren Ya Allah duasını sizlerle paylaştım. Allah istifadesi bol olan kullarından eylesin. Bizi sırat-ı mustakiminden ayırmasın. Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.